Gördüğünüz gibi Logging Simulator adlı oyunumuzu oynayacağız. Gamerman'in yaptığı oyunlardan biridir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Axor'la önünü göremiyorsunuz. Ben şöyle önünü göstereyim. Axor'umuzla beraber bugün tomruk yüküyle beraber fabrikaya doğru gidiyoruz. Fabrika dediğimizde küçük bir alan zaten. Hemen gidelim. Buraya aslında böyle transit tarzı arabayla gelecektim. Dedim ki ilk videomuz biraz çok mu kolay olacak dedim. Aldım Axor'u geldim. Yavaş yavaş inelim şöyle. Oy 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 oy. Her gördüğüm yola girmeyeceğim. Gördüğüm yola girdiğim zaman karşıma farklı farklı yerler çıkıyor. Şimdi ben nereden gelmiştim? Acaba buradan mı geldim? Dur bakayım şuradan bir bakayım, buradan mı geldim acaba? Ben nereden geldim ya? Bence burası yol başka bir yere bağlanmıyor. Tomruk yüklemelik yer. Yanlış yere gelmişim. Tomruk yüklemelik yere geldim. Bu video biraz uzun sürecek herhalde ya. Yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim, direkt geri dönelim hatta. Dur neredeydi? Anam. Anam. Pick-up tarzı arabayla gelebilirdim de. Zor oluyor böyle de. Dur yanlış yerden mi girdim ki acaba? Dur. Geldiğimiz yolun bir geri gidelim. Bence ben yanlış geldim. Söyleyeyim. Dur bakayım. Yo doğru. O zaman ben dümdüz geldim. Dur. Geri taraflardan gidelim. Şuradan geldim ben o zaman. Ben şuradan geldim dur. Dur, dur, dur. Döneyim. İlk videoda karışıklık çıktı. Dedim ki uzun yol olsun dedim biraz. Bu yüzden uzattım biraz.
Arada sırada susuyorum da. Allah'ım yarabbim, yine yanlış yer ya. Sağ tarafa girecektik herhalde, dur. Ulan Axor'la buraya inebilir miyiz? Dur. Yavaş gel, yavaş gel. Gel abi gel. Şöyle oğlum aynı yere bağlanıyor bu yine. Ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbi el alemin. Ya Rabbi el alemin. Dur dur Axor, Axor dur. Axor dur. Ben bence direkt dümdüz gitmem lazım. Sağ taraftan gideyim ben, dur. Acaba yol o taraftan mı geliyor? Bilmiyorum ki. Geldim bir yerden işte arkadaşlar ya. Karıştı. En başında videoda diyecektim ki bu video kesin kısa sürecek diyecektim. Ama sürmez abicim ya. Ben bir bakayım neredeymiş diyor. Hemen geliyorum. Kayıt durdu zannediyorum, durmamış ya. Of. Hep böyle oluyor zaten. Kayıt durdu zannediyordum, durmaz. Başladı zannediyordum, başlamaz. Ya bu yoldan gideceğiz kesin. Yoldan gideceğiz. Ya Rabbi alemin ya Resulallah. Neresi ki çıkış? Ya arkadaşlar başka haritaya geçip geliyorum, bekleyin. Durun bekleyin. Bir yerlere çarpınca başka haritalara geçiyoruz, durun. Anam. Ne oluyor? Abicim pick-up'la girek direkt ya. Yürü yürü, pick-up'la gidelim. Hem hızlıdır pick-up. Sağdan gideceğim.
Dur. Dur ya. Heh, tamam. İmparatorluğa devam ediyoruz. Dümdüz gidiyorum bu sefer, hiçbir şeye sapmıyorum. Oraya sapınca gidiyorum başka yerlere arkadaşlar. Bu video kesin uzun sürecek. Ben 3-4-5 dakika falan sürer zannediyorum. Bu 6 dakikaya geçti. Ben diyorum ki chat'e abanın abanın, chat'e yazın diyorum. Chat kapalı çıkıyor. Chat diyorum, pardon. Bu arada canlı yayın gelecek. Hoş geldiniz be. Canlı yayın gelecek arkadaşlar. Şöyle dümdüz. Aynı yol mu? Ya dümdüz çıkıyormuşuz ya. Aynı yol kesin, evet. Evet, aynı yol değil mi? Evet. Puh. La ben buradan çıkamamıştım ya. Ya of. Neyse. Boş ver. Buradan çıkarıp direkt. Milyon dakikaya geçecek. Biz hala bitiremedik. Bunun part 2'si de gelir arkadaşlar zaten. Bu aralar stok video çekmeye devam edeceğim çünkü abone olduğum kişiler bayağı video atıyor. Ekipten ses yok zaten. Ekip benim videomu, bir videomu çıt yok. Kanal video çekiyor diye. Çıt bile çıkmadı bizim ekipten. Buğra bırak. Buğriş. Allah'ım, nasıl yaklaşacağım öne ya. Hayvan gibi öne yaklaştıracağım. Tamam, gel geri. Birkaç günlük stok video yapacağım. Bu akşam stok videolara abanmam lazım. Çünkü maalesef bizim sınavlar da başladı. Sınavlar başladığı için de pek çok yani video da atamıyorum. Şunu mu izleyeyim, şunu mu izleyeyim, şunu mu izleyeyim, neyi izleyeyim, videomu çekeyim, ödev yapayım. Hani ondan hiç video fikri bulamıyorum. Video çekemiyorum. Size birkaç günlüğüne videosu bırakıyorum işte. Yani ben pek çok shorts videolarına abanmıyorum.
Pek de çok abanmayacağım. Yani bundan sonra. Abanmaya da gerek yok zaten. Abanmak bizim işimize değil arkadaşlar. Shorts videoları kısa videolar mizahçılar çeker. Ben pek güzel mizah yaparım ama pek sevmezsiniz, beğenmezsiniz. Abicim harita yer mi değiştiriyor, ben anlamadım. Aynı yer. Daha yol var mı? Evet. Yanlış tarafa girmişim. Yön şaşmış benim. Dur, taraftan gideceğiz, evet. Yön şaştı benim. Yine benim yön şaşı. Nasıl şaşırıyorsa. Yön şaşma yerlerim artık çok belli. Dur. Döner miyim acaba? Döner mi? Döner mi chat? Dur. Dardan almam lazım ki. Dur, şu dardan aldım ki sarılara çarpmayayım. Dardan al. Heh. Hapşıracağım. Kaçtı lan. Keşke söylemeseydim. Hayır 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 hayır. 10 dakikaya vardı. O da boş zaten. Neyse en iyisi vardık zaten. Dur. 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 Ah durdu tamam. Girer mi acaba? Dur. Dur bakayım. Dur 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 dur. Genişten alırsam belki araba girebilir. Dur. Genişten alayım bir saniye. Bence girmez. Ben söyleyeyim, bence girmez araba. Dedim ben girmeyecek diye. Allah bu ne ya? En başa gireyim ben. <coughs> Heh.
Esenyurt'u bilenler bilir ve bazen bazı akşamlar kaza oluyor. Kesin oradan ya dorsa düşmüştür ya da kaza olmuştur. Dur. Girer bence. Dur. Ya Allah'ım. Çarptığımızı biliyor zaten. Niye çarpıyorsun? Çarptın yazıyor. Baştan başladı aga, ben dinlemiyorum. Yes. Yes. Ay. Sizin de gitti. Dur. Araba niye gitmiyor? Dur şeyle bitirelim. Transitle bitirelim. Dur. Transitle bitirelim. Evet arkadaşlar. Videonun burada sona ermiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Yok pardon sonu şöyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun burada sonuna ermiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Bay bay.